Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Erkan! Erkan! Erkan Hoca! Erkan! Ne oldu sana? Erkan! Feridun!
Efendim müdürüm?
Feridun! Ee, burada bir Erkan Hoca düşmüş yerde yatıyor.
Evet müdürüm.
Ee, Ahmet Cemal cam, şey, camisi var ya cami. Caminin tam karşısında, kültür merkezi tam karşısında hemen ambulans oraya getir çabuk.
Hemen çıkıyoruz müdürüm.
Anlaşıldı, tamam. Tolga vaka var.
Kemer bağla. Kemer bağla. Kemer bağla.
Çabuk çabuk çabuk.
Tamam sen anahtarı bırak ortaya. Alıyorum.
Tolga hemen içeri alalım. Hemen.
İlerlet abi.
Tolga ne olmuş adama?
Hocam sahilde bulduk, düşmüş bir şekilde.
Havalandır, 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 havalandır.
Aldığımızda, aldığımızda e, nabız yoktu.
Hemen sen Arresti var mı?
Hocam sahilde bulduk biz hastayı. Hasta düşmüş bir vaziyette. İlk aldığımızda e, nabız yoktu.
Nabız var mı Tolga?
Bir doz adrenalin sonunda beş dakika müdahale ettik. Bir doz adrenalin sonunda geri döndü. Şu an ritim var.
Ritimsiniz. Hadi masaya alıyoruz. üç, iki, bir alın. Hava yolu. Damla monitörize edelim.
Ediyorum hocam.
Tolga damar yolunu tak hemen.
Takılı hocam. Hemen takıyorum.
Adrenalin çekin. Ritim bakıyoruz, nabız bakıyoruz. Nabız zayıflıyor. Hadi arkadaşlar müdahale edeceğiz. Asistoli müdahale ediyoruz. Adrenalin yap Tolga. Adrenalin çek Tolga.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz. Kimliğinizi alabilir miyim?
Böbrek ağrım vardı ama bir muayene olacaktım.
Tabii ki efendim. Kaydınızı açın, polikliniğe göndereceğim size efendim.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim, geçmiş olsun.
Şunu al. Kaydımı aç.
Beyefendi, kayıt için üç kişi bekliyor. Daha sonra yardımcı olacağım.
Beni ilgilendirmiyor. Kaydımı aç.
Beyefendi, doktor bey acil müdahale odasında kalp krizi geldi. Ona müdahale ediyor. Maalesef biraz sizi bekleteceğim.
Beni ilgilendirmiyor. O zaman başka doktor çağırın. Kaydımı aç.
Beyefendi, doktor bey kırmızı alanda hastaya müdahale ediyor. Biraz maalesef biraz sizi bekletmek zorundayım.
Göreceğiz. Göreceğiz bakalım.
Şikayetinize göre olmaz hemşire hanımlara yönlendirelim. Triyajınızı yapıp ona göre yön.
Hemşire istemiyorum. Doktor çağırın bana.
Abi ne oluyor? Kim bu adam? Nesi var ya?
Ne bileyim, arızanın teki işte.
Abla aç kaydını, biz de bekliyoruz.
Buyurun efendim.
Göreceğiz bakalım.
Adrenalin yapalım.
Yapıldı hocam.
Evet arkadaşlar masaj. Havalandıralım. Devam. Asistoli masajı devam edelim. Hemşire hanım entübasyon malzemelerini hazırlayın. Entübasyon malzemelerini hazırlayın hemşire hanım.
Geliyorum hocam.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz masajı. Adrenalin yap Tolga. üç dakikada bir adrenalin yapıyorsun.
Şimdi doz uyguluyorum hocam.
V F ritmi. Defibrilatörü getir arkadaşlar. iki yüze dolduralım.
Defi hazır hocam.
Hadi defibrilasyon yapıyoruz. Ayrılın.
Nerede bu doktor? Daha ne kadar bekleyeceğim?
Bey, beyefendi, doktor bey kırmızı alanda kalp krizine müdahale ediyor.
Bana cevap ver bana.
Maalesef biraz sizi bekleteceğim.
Bana ne kalp krizinden? Başka doktor çağır o zaman.
Doktor bey kırmızı alanda hastaya müdahale ediyor. Lütfen biraz bekleteceğim sizi. Efendim, kusura bakmayın.
Kırmızı alan nerede?
Karşısı efendim.
Doktor çık dışarı doktor. Dağıtayım burayı. Sabahtandır bekliyorum, hadi bana bakacaksın.
Beyefendi sakin olun. Doktor bey müdahalede şu anda.
Karışma.
Lütfen sakin olun.
Karışma bana.
Beyefendi buyurun, bekleme alanına alın.
Karışma bana. Karışma bana. Doktor çağır. Doktoru çağır.
Beyefendi lütfen sakin olun.
Doktor çağır.
Buyurun.
Doktor çağır.
Ben ilgileneceğim efendim. Bir saniye.
Doktoru çağır. İlgilenme, doktoru çağır.
Bekleyelim. Bir sakin olalım.
Doktoru çağır.
Tamam, konuşacağım, bilgi vereceğim.
Sakin olmayacağım.
Buyurun bekleme alanı alın.
Bana doktoru çağır. Bana maval anlatma.
Ben size bilgi vereceğim. Doktor bey müdahalede şu anda.
Bana doktoru çağır. Ça- çağır doktoru çabuk.
Ben size bilgi vereceğim bey.
Çağır. Be- beklemek istemiyorum.
Lütfen.
Sabahtandır bekliyorum.
Lütfen sakin olalım, buyurun bekleme alanı.
Sakin olmayacağım.
Ben bilgi vereceğim size efendim.
Sakin olmayacağım. Çağırır mısın doktoru?
Beyefendi.
Haydi, zamanım yok.
Beyefendi sakin olalım lütfen.
Sakin olmayacağım. Sakin değilim çünkü.
Lütfen. Ben size gereken bilgi açıklayacağım.
Doktoru çağırır mısın?
Bekleyelim.
Doktoru çağırır mısın?
Buyurun beyefendi.
Doktoru istiyorum.
Lütfen beyefendi.
Doktoru istiyorum.
Bekleyelim.
Doktor çek.
Beyefendi. Beyefendi.
Doktor çek. Bak beyefendi.
Beyefendi. Buyurun. Bekleme alanı. Ben size ben...
Buradayım ben. Doktoru çağır.
Tamam. Sakin olalım önce. Ben bilgi vereceğim.
Sakin olamam.
Lütfen.
Sakin olamam.
Buyurun.
Doktoru çağırır mısın?
Çağıracağım efendim. Bir saniye.
Çağırır mısın?
Ben gereken bilgi vereceğim. Lütfen. Birazcık sakin. Doktor bey müdahale ediyor.
Sakin değilim. Sakin olamam. Çağır doktoru.
Lütfen.
Doktor çağır. Ben de hastayım.
Doktor bey müdahale ediyor.
Ben de acil hastayım.
Tamam efendim. Ben size gereken bilgi vereceğim.
Bana ne? Beni ilgilendirmiyor. Kalp krizi beni ilgilendirmiyor.
Tamam.
Çağırır mısın doktoru?
Lütfen.
Defibrilasyon yapıyoruz. Ayrılın. Ayrılın hemşire hanım. Şok. Devam. Tolga adrenalin yap.
Adrenalin uygulandı hocam.
üç dakika masaj yapıyoruz. Havalandırın yavaş yavaş. Nabız kontrolü. Nabız var. Ritim döndü arkadaşlar. Sinüs. Evet. Adrenalin infüzyon başlayalım Tolga. Havalandırın hemşire hanım. Çok güzel. Harikasın amca. Hadi.
Beyefendi sakin olalım. Ben şimdi gereken bilgiyi alıyorum içeriden. Hocam sıkıntı çıkartan bir hastamız vardı.
Müdahale lütfen dışarıda bekleyin.
Beyefendi.
Geri dur. Çık git.
Sakin olun.
Çık. Çık dışarı.
Arkadaşlar on bir on bir kod verelim.
Doktor.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Buraya gel.
Sakin olun. Hastaya müdahale ediyorum.
Sabahtan da bekliyorum. Ben de hastayım.
Beyefendi sokun şunu içeri.
Yürü.
Beyefendi yapmayın.
Yürü.
Hastamız ölüyor.
Yürü.
Hasta arrest oldu.
Yürü. Böyle çok böyle önce bana bakacaksın.
Beyefendi yapmayın. Lütfen zorundayım. Beyefendi yapmayın.
Önce bana bakacaksın. Uzat.
Ama sizle ilgileneceğim. Gerçekten ilgileneceğim.
Uzatma doktor. Yaz bir serum gideyim.
Lütfen şunu kaldırın.
Uzatma. Uzatma.
Bakacağım dirseğinize, tamam.
Uzatma.
Tamam beyefendi, bakacağım size.
Hocam hasta tekrar arrest oldu. Müdahale ediyoruz.
Bak gitmem gerekiyor abicim.
Uzatma. Yaz serum gideyim.
Tamam beyefendi, sakin olun. Hemen serum yazıyorum size.
Tamam, bunu taktır hemen. Şunu kaldırın, lütfen kaldırın.
Sizi boş, sizi boşuna dövmüyorlar.
Beyefendi.
Şimdi gidebilirsin.
Arkadaşlar geldim. Asistolü. Arkadaşlar müdahaleye devam ediyoruz.
Hocam.
Adrenalin yap koçum.
Hemen yapıyorum hocam.
Havalandır hemşire hanım.
Adrenalin yapıldı.
Devam. Hadi hadi amca hadi. Hadi amca dön.
Nabız yok hocam.
Devam. Bir adrenalin daha yapalım.
Adrenalin yapıldı.
Devam edin. Hadi hadi dönecek çocuklar hadi.
Efendim?
Alo abi neredesin ya? Babam Yunan Hastanesi'ne kaldırılmış, kalp krizi geçirmiş. Şu an taksideyim. Oraya gidiyorum. Bir kere de bir işe yara ya. Neredesin?
Ne kalp krizi ya? Nerede? Hangi hastanede?
Yunan Hastanesi'ne kaldırılmış, kalp krizi geçirmiş. Şu an taksideyim. Abi, abi sen burada mısın?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Babam kalp krizi geçirmiş.
Buradayım. Ne oldu? Nasıl?
Buradaymış, müdahale edilmiş.
Nerede? Baba! Baba! Nerede?
Nerede?
Hangi oda?
Nerede?
Erkan Kılıç'ın yakınları burada mı?
Biziz hocam, buyurun.
Nesi oluyorsunuz?
Ben kızıyım abi.
Sen?
Ben oğluyum. Ben oğluyum.
Erkan Kılıç'ın.
Evet. Ne oldu?
Evet. Ne oldu babam,
Ne oldu doktor?
Üzgünüm, üzgünüm.
söylesenize.
Ne oldu?
Babanızı kaybettim.
Nasıl?
Ya ne diyorsunuz
Başınız sağ olsun.
Nasıl? Bir
hocam? Ne
Başınız sağ olsun.
kez daha bakın. Bir daha bakın.
diyorsunuz? Ne
Ne olur.
Başınız sağ olsun.
diyorsunuz?
Doktor ne olur. Ne olur. Ne istersen yaparım.
Sakin olun, sakin olun, sakin olun.
Doktor ne olur.
Tamam, sakin olun, sakin olun.
Ne olur.
Kaybettik, artık yapacak bir şey yok. Artık yapacak hiçbir şey yok.
Ya nasıl olur?
Hayır ya. Hayır ya.
Nasıl olur?
Burada mı?
Gel, otur. Gel.
Burada mı?
Tamam, göstereceğim ben bunu.
Göreyim ne olur göreyim.
Tamam.
Göreyim ne olur göreyim. Oturmak istemiyorum.
Tamam, sakin.
Göreyim ne olur.
Sen sakinleş ondan sonra.
Ne olur göreyim. Sakinim ne olur. Ne olur göreyim doktor ne olur göreyim.
Gel. Oturun hanımefendi. Sakin ol. Arkadaşlar babası.
Burada mı?
Sakin ol. Başın sağ olsun.
Baba affet beni. Baba affet beni. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu. Baba kalk. Baba.
Sakin.
Baba kalk.
Sakin ol. Hadi arkadaşlar masaj.
Baba kalk. Baba kalk.
Havalandıralım. Tamam, sakin. Devam. Evet. Hadi defibrilasyon yapıyoruz. Ayrılın.
Tamam, tamam.
Nabız kontrolü. Nabız var. Ritim döndü arkadaşlar. Sinüs. Evet. Adrenalin infüzyon başlayalım Tolga.
Tamam, kayıt. Yürüyüş yapabilirsiniz.
Nasıl olacak bu?
Tamam, kayıt. Kayıt.
Beni ilgilendirmiyor kim oldu. Ben ac- acilim.
Neydi şikayetin?
Kaydımı aç lütfen.
Neydi şikayetiniz hemşire
Ya üf, lütfen
Dur,
hanım?
ya.
yeniden, yeniden. Bir daha söyle.
Lütfen. Beni ilgilendirmiyor üç kişi. Lütfen. Ya üf.
Doktor, e, özür dilerim.
Yok, kayıt.
Gel.
Haydi. üç, iki, bir, kayıt.
Defibrilasyon yapıyoruz. Ayrılın. Şok. Zıplasana lan. Olmadı olmadı dur. Doktorlar
Hocam.
O şerefsiz. Adam öldürdün lan.
Çok güzel hocam. Tamam, seyircisi.
Yeter yeter tamam.
Abi gülmeyin ya. Hasta güldü.
Affet beni baba de.
Affet baba. Nasıl titriyor biliyor musun? Böyle oynuyor. Kayıt.
Tüp hazırlayın.
Tamam, bir saniye.